Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Murder Mystery ikide V S takipçimle V S attımın ikinci bölümünü çekiyoruz. Bayağı uzun zaman oldu. Yanımda Rohat var. Ne yapıyorsun?
Merhaba.
Arkadaşlar, e, altı aydır video çekmememin nedeni konumun olmaması ve internet gitti benim. Geri geldi internet. Ondan geri videolara başlayacağım. Abone olup like atmayı unutmayın. Biz de hemen bir V S'ye geçelim. Evet arkadaşlar, başladık. Şimdi Rohat'ın nerede olduğunu bilmiyoruz. Ve Rohat maç başladığı gibi başlasın V S'ye. Başladı. Yani.
Abi şey e, yakından öldürme olmasın o zaman.
Ya sana kalmış. İstediğin gibi öldür beni. Vurursan ben vurayım. Şöyle campinglik yapmayayım. Biraz arayacağım şimdi seni. Neredesin?
Ben az önce seni gördüm, kaçtım bir yere, nereye bilmiyorum ama.
Sen, ben tuvaletin oradayım.
Hmm, ben de oradayım.
Aha. <laughs> Dur bir dakika.
Selam.
Helal. Yani dur, bir, bir oldun.
Teşekkürler.
Onu yazayım ben ekrana. Evet arkadaşlar, murder oldum. Rohat da şerif oldu. Ee, şimdi Rohat neredesin? Mid'desin. Başlayalım. Arkadaşlar bu müjdeyi de söyleyeyim. Topluluğa attım zaten. Ee, beş yüz Robux yakın, e, altı gün sonra geliyor. E, ikili kılıç tutmayı da alacağım yani. Dur, yakından kesme yoktu değil mi?
Evet.
Uf.
Oha.
Uf. Videoda görürsün, çok güzel ol- oldu. Bak iğne deliğinden geçti. Dur hemen yazayım kendime bir. Bir. Kendinden bahset. Nerede yaşıyorsun? Kaç yaşındasın?
Ben Almanya'da yaşıyorum. on iki yaşındayım.
Orada, ora nasıl? Türkiye'den fark güzel mi?
Ya abi Türkiye ile aynı yer. Sadece işte bazı güzel şeyleri var.
Yakın bir zamanda belki seninle şey videosunu da çekelim. Dual Wield videosunu.
Ne oynayacağız abi?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi dört yüz gem bende var zaten. beş yüzü daha ya- yatıracağım. Gene murder oldum.
Sana göre iyi yani. Şey.
Ya ortaya gel, ortaya. Ortada atalım V S.
Buradayım zaten.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bayağı da trade yaptım ben. üç tane chrome aldım. Seer seti topladım. Lan! Niye vurdun? Eşyaları söylüyordum ben.
Abi, pardon, abi pardon ya.
<laughs> Evet arkadaşlar, Rohat beni bilmeden öldürdü. Neyse ben devam edeyim. En son klasikte kalmıştık. Ee, Tide Slasher Chroma, bunu aldım. Sonra Blue Red Seer setini aldım ve Rohat gene sıkıyor. Tamam dur dur. Bu sefer öldüreceğim. Başladı başladı, sık.
Nice anti chat. Çok kötü şey var.
Pink.
Evet, benim çok kötü.
Oğlum yerlere sıkıyorsun.
İğrenç.
Mobil olmanın zorlukları biraz daha.
Yo ya bu çok.
Aa, dibinden geç.
Oy oy oy.
Dibinden geçti biliyor musun az önce?
Bana göre sen uçuyorsun.
Harbi mi? <laughs>
Harbi.
Dur spam yapmayacağım.
Tamam.
Çok yakındı.
Oy.
Helal. Of, güzel vurdum bayağı. Helal olsun valla.
Teşekkürler.
Hemen sana iki yazdım. A, e, Rohat beni nasıl tanıdın?
Abi ben e, aslında şey e, e, çok yedi sekiz dokuz yaşında mıydım? Ne, çok fazla Roblox oynuyordum. Sonra işte M M ikiye başlamıştım bir ara. Çok noob'tum. İşte YouTube'a M M iki Türkçe yazdığımda seni gördüm abi. Abi videonu. Onu izlemeye başladım. Sonra sen bana çok eğlenceli gelmeye başladın.
Peki benden istediğin bir şeyler var mı?
Yok abi sağ ol. Zaten sadece V S atmak istiyordum. O da gerçekleşti.
Tamam, ben çekmemi istediğim video var mı? Soruları sorayım ben.
E şey abi eğer e, şeyin zaman
Ben V S modunu açmamışım. Dur şimdi açtım. Rastgele seçiyormuş oyun. Evet devam et, sözünü böldüm. Özür dilerim.
e, eğer abi zamanı varsa benimle e, Roblox'ta Bed Wars oynar.
Bed Wars. Ya kanalın içeriğine çok uymaz ama senin için oynarım. Gene izlenir belki. Sen midde misin? Ben ortadayım şu an. Dur geliyorum yanına, sıkma, öldürme.
Tamam ben de zaten kılıç yok. Orta zaten burası.
Ha, dur. Dur ben şey...
Burası burası. Ben
İyi sen burada dur. Ben geçeyim. Hadi başladı.
tamam. En zor işte. Ben doğru.
Burası, burası en zor V S yeri.
Bana göre kolay. Ben şerif Artı ben mobilim.
<clears throat> Mobilsin. Sıkıntılı.
Mobilde şey çok kötü ya.
Bak. Senin
Sıkamıyormuşum. Ha,
ah dibinden geçti. Eğim koydum. Ama ya.
shift lock
Of. Helal olsun.
çok iyi oynuyorum abi.
Şöyle du- duruşun çok saçma oldu. Dur. Kaçta bitsin V S? Uzun olmasın demiştik. Bence bir beşte bitsin ya. Şu an iki ikiye.
Bence altı abi çok uygun olur.
altı olur da on beş dakika olur video yani. Video öncesi demiştim sana. Heh, dur dur. Şimdi murder mı olacaksın, şerif mi?
Yalnız abi. Şerif.
Dur, kendimi şerif seçtim dur. Ee, kendim murder, sen şerif. Start. Tamam. Factory mi, Milbase mi? Milbase olsun.
Türkçesi çok garip bir şey. Süt bas.
Sen Türkçe mi kullanıyorsun?
Evet.
Ee, ben de daha çok V S atmamı istiyorsanız Discord'dan bana ulaşın. Rohat gibi. Ee, sonra benden istediğiniz, belki soru cevap videosu da yaparım. İstediğiniz gibi. Rohat istiyormuş yani. Onu anladım. Ee, soru cevap yapmamı istiyorsanız sorularınızı yoruma yazıp kendi yorumunuzu da yazabilirsiniz. Ee, baş, başlıyor muyuz direkt? Ben başladık. Gene aynı şey.
Tamam abi. Şimdi
Şerif burada hep kazanıyor ya. Sı- Bayağı sıkıntılı bir yer bura. Benim daha kılıcım gidene kadar sen hopluyorsun falan yani, değişik. Doğal World videosunda belki iki üç kişilik çekerim istediğiniz varsa.
güzel vurmaya.
Aboneler, takipçilerimle. Belki de istemeyen o da olabilir yani. İhtimal de var. <clears throat> V I P var bende. Oynayabiliriz yani. Yayın falan da açarım. Ve şu L G S bitsin. Her şeyi yapacağım oldu. Rohat odaklandı. <laughs> Odaklandın mı?
Evet abi hem canım. Ben zaten şerif oldum. Oy.
Uuu. Bak şöyle attım. Sonra değişik oldu. Güzel oldu.
Ben işte e, nedense değil mi, alışmışım e, zıplayarak falan vurmaya. Ne diyeyim işte güzel vurmaya.
Bir kılıç şöyle değiştirelim. Arkadaşlar kostümüm neden değişik diye sorarsanız, e, Değiştirmek istedim yani. Geri yaparım ama. Bu sefer ben kendim şerif yapıyorum.
Tamam.
Kendime üç yazdım. Arkadaşlar e, şerif olduk. bir vs bir modundan seçtik. Abone olup like atmayı unutmayın. E, bu videoya e, elli like gelirse istediğiniz bir videoyu, çoğunluğa göre bir video seçeceğim. Ona göre oynay e, istediğiniz bir oyun oynayabilirim. Mesela Rohat'ın Bed Wars istemesi gibi. İstediğiniz gibi Murder Mystery ikiden başka video da çekerim siz istiyorsanız.
Evet abi, senin vurduğun gibi ben de öyle vurmaya çalıştım az önce.
Oo, dibimden geçti biliyor musun?
Ee, gördüm evet, nasıl olmadı ben de anlamadım. Aman. Vurdum vurdum. Ya şey de çok kolay ya. Bilgisayar da çok kolay oyun.
Senin var mı bilgisayarın?
Eskiden bilgisayardım. Mobile geçtim. Bilgisayar bozuldu.
Aa, oğlum Almanya'dasın, yine alsana. Türkiye'de Türkiye'de olsan anlarım ama.
Tablet alıyorum.
Ay ay. Oo. Aa.
Ya mobil de çok kolay ya. Zor değil aslında.
Sen mobile göre iyi oynuyorsun bu arada. Bildiğim daha kötü oyuncular var. Pink.
Bütün iyi oyuncular zaten iPad'de oynuyor. Ben telefonda oynuyorum.
Aa.
Nice pick.
Pink çıktı, bende de çıktı. Abi dibinden geçiyor. Yakınlaşacağım artık. <laughs> De.
Atladım şaka gibi. Atladım atladım ben ya. Vurdum.
Aa, hadi bitiyor, süre bitiyor.
Bende süre gözükmüyor. Evet. Nice. Hareket et. Oha ama.
Sen sen öldün. Time's up.
Sayın abi zaten bende de hareket etmiyordu.
O zaman e, video